Canlar, nerede kaldınız siz? Pek özledim ben size. Bugün videomuzu geç geçin, geç çekince ben sizi özledim arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musun? Halebişi, pide, halebişi, diğer adı, halebişi, diğer adı pide. Hamurunu yoğuracağım arkadaşlar. Sizi bir gösteriveren dedim. Bunun hamuru çok cıvak olmayacak. Cıvık olunca olmuyor arkadaşlar. Hemen açık yapacağım. Çocuklar benim oğlum evde, kızım burada. Ondan sizi bir yani Halebişi yapmaya göstereceğim arkadaşlar. Biz mesela gidip lokantalarda iniyor burada. Ama biz öğrendik, kendi evimizin önünde fırın var ya, o da diyorsun. Bir güzel oluyor, bir güzel oluyor arkadaşlar. Öğrendik, her şeye para versen olur mu? Olmaz. Bir buçukluk, ikilik pide, Halebişi yani kaç para? Dünya kadar çıkarıyoruz biz. Kendi mesela kestiğimiz koyundan kıyması var. Dolabı koyduk. Onlardan çıkardım ben. Biraz sonra malzemesini hazırlayacağım. Ederken sizi göstermeyeceğim. Ocağın yanışına, halebişilere. Tek üzüntüm, siz oradan bakıyorsunuz, yiyemiyorsunuz. Sizi yedirmiyorum diye. Hani görgüsüzlük gibi olmasın arkadaşlar da. Ondan üzülüyorum. Tek üzüntüm bu. Canlam benim. Kardeşlerim benim. Hamuru böyle yoğruluyor bunun. Hatta süt de katılıyor. Süt katmaya verdim ben böyle. Sütsüz oluyor yani. Pidenin hamuru yetmedi diye az daha katıverdim. Benim biraz elim selekti biliyor musun arkadaşlar? Burada ben ederken diğer komşularım oradan gördüm mü ölsem onu yemem. Boğazımdan geçmez. Geçmez. Ondan ben de az daha unu çoğalttım arkadaşlar. Biraz daha fazla yoğurverdim. Neden? Şimdi komşu da pişer bize düşer demişler. İnsanlara ayıp olur. Koka, canları ister, göz hakkı değer değil mi arkadaşlar? Değmesin. Ondan sonra ben buna epey yoğurdum arkadaşlar. Biraz sonra bu malzemelere, oduna, e, fırını hazırlayıncaya kadar bu geli. Hamur yoğurmak, o da bir sanat işi arkadaşlar. Herkesin yoğurduğu ya hamur olmaz da gelmez de. E, atalarımız hep demişler, hamur yoğuruştan, çocuk doğuruştan demişler. Onun adı başka mı, ben öyle deyiverdim gari. <laughs> Arkadaşlarımız, bu hamur şimdi oldu. Oldu gari. Ben elimi sıyır veren. Ondan sonra hemen koça malzemeleri hazırlama, fırınımı yapma değil mi arkadaşlar? Biraz sonra fırın yakarken, hazırlarken görüşmek üzere. Hoşçakalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın kardeşler bakın.